Ayşenin Marifetli Elleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hafta sonu harika bir gün. Güzel bir güneş var, hava var dışarıda. Biz de bugün bir menemen yapalım dedik. Hemen şöyle ocağımın altını açayım. Şöyle yarım çay bardağına yakın bir yağ koydum tavama. Şöyle biraz ısınsın. Isınınca dört tane biberim var arkadaşlar. Biraz küçüktü biberler. dört tane koydum. Yarım kapya biberim var. dört tane de domates doğradım. Arkadaşlar ben bunu e, biz eskiden robottan geçiriyordum ben. Sonradan doğrayınca daha lezzetli olduğunu farkına vardım. Doğruyoruz, soyuyorum hepsini şöyle güzelce domatesleri. E, küp küp doğruyorum. Biberleri kızartıp domatesleri döküyorum. Artık e, biz baharat kullanmıyoruz. Biz onu e, keşfettik. Bilmiyorum, biz belki geç, keşfetmiş de olabiliriz. Ama o arada hemen biberlerimi atayım. Ee, eskiden biz çok baharat kullanırdım ben. Melemene her türlü baharatı kullanıyordum, bütün sevdiklerimi. Ama artık kullanmıyorum arkadaşlar. Domates, biberin e, kendi böyle suyuyla piştiği zaman kendi lezzeti daha güzel olduğunu fark ettik. Sadece tuz atıyorum ben. Çok da lezzetli oluyor. E, tavsiye ediyorum. Bugün işte melemen yapmaya karar verdik biz. Ee, arkadaşlarıma da göstereyim dedim. Çekimi alayım. Ee, takipçilerim de görsün istedim. Şimdi biberlerimiz kızardıktan sonra hemen şöyle güzelce gösterdiğim gibi domateslerimi dökeceğim. İki tane yumurta kırdım ama belki üç de olabilir. Duruma bakacağız. Şöyle biberlerimiz güzelce kızarsın. Harika bir hafta sonu, güzel bir melemen olur dedik. Şimdi bu kızarınca devam edeceğiz. Biberlerin kavrulduğu yeterli. Hemen domateslerimizi dökelim içine. Şöyle güzelce pişsinler. Mis gibi koktu. Şöyle. Şöyle güzelce domatesler pişsin. Yumurtalarını kıracağız arkadaşlar. Çok kolay bir menemen yapıyoruz bugün. Hiç başka malzeme koymayacağız. Sadece domates, biber, yumurta. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum arkadaşlar, siz de deneyin. Hem çok kolay. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz atalım. Kimyon, kekik, karabiber, pul biber, ben hepsini kullanıyordum. Biliyorsunuz.
Baharat seviyorum ben kullanmayı bütün yemeklerde. Takipçilerim bilir, beni sevenler, izleyenler biliyor. Bugün böyle sade bir melemen yapalım dedim ve size de göstermek istedim arkadaşlar. Bu şimdi kaynağı çıkacak, güzelce pişecek. Piştiği zaman yumurtasını ekleyeceğiz, karıştıracağız. Mis. Şimdi bekleyelim. Domateslerimiz pişti arkadaşlar. Ben hemen kıstım böyle. Suyu çok e, çekince yumurtalar pişmiyor. Güzel olmuyor. Biz bu şekilde seviyoruz. Bakın domateslerin hepsi pişti ama e, parçalanmalarına izin vermedim. Çok karıştırmadım. Kendi halinde böyle güzelce pişti. Şimdi hemen yumurtasını koyalım. Şöyle güzelce karıştıralım. Domateslerimiz çok dağılmadan. Şöyle. Bir kez deneyin derim arkadaşlar. Biz e, denedik, çok beğendik. Artık bu şekilde yapıyoruz. Ha, yapıyoruz farklı tabii ki menemenler. E, ama çoğunlukla bu oluyor artık tercihimiz. Karıştırıyorum böyle ben. Şimdi biraz pişecek. E, başka kahvaltılık tariflerimiz de var arkadaşlar kanalımızda. E, tariflerimize bakabilirsiniz. Hafta sonu kahvaltılarımız oluyor. Çekiyorum sırayla. İstediğinize bakıp yapabilirsiniz. Bugün de böyle mis gibi bir menemen. Şöyle pişsin güzelce. Sadece tuz. Arkadaşlar beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımda benim birçok tarifim var. Sürekli araştırıyorum. Püf noktalara bakarım. En güzeliyle karşınıza çıkmaya çalışıyorum tariflerimin. Hep bu şekilde de devam edecek inşallah. Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Okuyorum sırayla. Cevaplamaya çalışıyorum hepsini. Şöyle. İki tane iyi geldi. Üç yumurta kırmayacağım. Şöyle biraz pişsin arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Benim melemenim tamam, pişti yumurtalar. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Servis tabağıma alıyorum.
Menemenimizi getirdim ben servisimize. Koydum tabağımıza. İnşallah biz e, birazdan yiyeceğiz afiyetle. E, arkadaşlar bugünkü marifetli ellerim menemen yaptı. Tarifimiz bugün melemendi. Bitirdik. E, beğendiyseniz arkadaşlar beğeni butonuna basınız. Abone olunuz. Abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yorumlarından dolayı. E, ben bitirdik. Biz e, yiyeceğiz inşallah. Sizler de yapın. Sizler de yiyin arkadaşlar. Bugün tarifimiz bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.